Evet.
İsterseniz önce koçluk nedir? Bir genel olarak bakalım mı?
Tamam. Şimdi koçluk aslında tam olarak bilinmiyor. Türkiye için çok yeni bir kavram. Hani koçluğu biler yaşamını almıştır diye düşündüğümüz birçok kişinin aslında hakikaten bu koçluk konusunda hiçbir bilgisi olmadığını ben tanık oluyorum.
Olur, doğru.
Koçluğu terapilerle karıştırıyorlar. Yani psikoterapi veya benzeri terapilerle, yani insanın herhangi bir hastalıktan sonra ya da bunalımdan sonra veya kendi sorunlarını çözmez durumdayken gidilebilecek bir yer gibi görünüyor. Halbuki koçluk tamamen bunun dışında, bundan çok farklı bir konumda.
Çok güzel, doğru.
Şöyle anlatayım. Terapilerde gittiğinizde bir şekilde hasta konumundasınızdır. Sizde bir şeyler bulunması gerekir ve ondan sonra da neden sorusuna cevap aranır.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Böylelikle geçmişinize dönersiniz. Her neyse sorununuz, onun nedenleri bulunur ve ondan sonra sizde bir farkındalık yaratılır ve neticede de siz bir şey fark ederek oradan ayrılırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde de sorunuzu çözmeye çalışırsınız. Ancak koçluk asla böyle bir konumda değil.
Hiçbir şekilde tabii ki.
Şimdi koçluk şöyle anlatabilirim, daha anlaşılır bir ifadede olur. Herkes hayatının her döneminde belli bir çıkmazın içinde olabilir.
Hı hı.
Ya da performansı yeterli gelmeyebilir. Ya da belli bir sorusu vardır, bu soruyu atlatamayabilir.
Muhakkak, doğru, doğru.
Ya da ilişkilerinde bir çıkmaza girebilir.
Hı hı, hı hı.
Ya da bir annedir, çocuğunla tam olarak uyum sağlayamayabilir. Ya da bir üst düzey yöneticidir, alt takımının yeteri kadar motive olmadığını, performansının yüksek olmadığını düşünebilir.
Hı hı. Doğru, doğru.
Ya da işte ne bileyim kendi çalıştığınız şirkette etrafınızdaki kişilerle anlaşamayabilirsiniz.
Hı hı.
Ve de sizi anlamadıklarını düşünebilirsiniz. Veya aslında siz kariyerinizde doğru yerde değilsinizdir. Başka bir yere gitmeniz gerektiğini düşünürsünüz.
Seçiminiz belki de yanlıştır.
Belki de seçiminiz yanlıştır.
Tabii.
Veya öğrencisiniz, motivasyonunuzu yüksek tutmanız gerekir.
Mutsuz bir seçim.
Sınava hazırlanacaksınızdır. Veya içinizdeki performansınızın düşük olduğunu, çok daha iyi yapabileceğinizi düşünüp yapamadığınızı düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Bu ve benzeri olaylarda, bu ve benzeri durumlarda içinizde hani ben bunu nasıl çözebilirim? Burada bana kim yardımcı olabilir dediğiniz noktada işte koçlar devreye giriyor.
Hı hı.
Koçlar aslında bir yol arkadaşıdır.
Yol arkadaşı aslında. Hı hı, hı hı.
Tamamen bir yol arkadaşıdır. Yaptığımız tek şey, yani bunu net olarak ifade edebilirim, sizin yanınızda durmak, Sizin gitmek istediğiniz yola ışık tutmak, evet, evet, bir aydınlık sağlamak ve o noktada hep aynı noktaya, aynı yönden baktığımız için aslında çözüm üretemiyoruz.
Göremediğiniz noktaları göstermek aslında, değil mi? Çok güzel. Doğru. Hı hı.
Size çözümler üretmeniz için ve olayı her yönden, yani 360 derece bakabilmeniz için teknikler uygulamak. Aslında bizim yaptığımız tek şey teknikler uygulayarak, sizin yanınızda olarak, doğru soruları sorarak, sizde farkındalıklar yaratarak, bugünü değil geleceği düşündürerek, gelecekten bugüne gelip hedefler, basamaklar oluşturarak sizin içinizdeki o büyük cevheri ortaya çıkmasını sağlamak.
Çok güzel. Hı hı.
İşte koçluk burada.
Biz kendimizi keşfedemediğimize göre siz bize kendimizi keşfetmeyi öğretiyorsunuz aslında, değil mi?
Evet. Aynen. Evet, evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Bir keşif yolculuğu.
Aynen öyle.
Bir keşif yolculuğu. Tabii bunun neticesinde çok büyük değişim oluyor. Yani ben geçen hafta da bahsetmiştim kişisel gelişim konusunda konuştuğumuzda.
Gelişim. Hı hı.
Kişisel gelişimde insanlar işte seminerlere giderler, kitaplar okurlar, onu yapar, bunu yapar fakat bir türlü değişimi sağlayamaz. Ve herkesin söylediği ortak bir konu vardır. Ya her şeyi yapıyorum. O kitabı da okudum, bu kitabı da okudum, o seminere gittim, bu seminere gittim ama bir türlü değişemedim, bir türlü çözüm bulamadım.
Bulamadım.
Bunun sırrı nedir? İşte sır burada.
Hı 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 hı.
Sır bir, değişmeye hazır mısınız? Bunun sorusunun cevabını verin.
Hı hı.
Çünkü maalesef orada ego devreye giriyor.
Doğru.
İkincisi, değişmek istiyorsanız yanınızda bir yol arkadaşı sizi destekleyecek, sırtınızdan tutup hadi, hadi artık bak bunu da şöyle yapabilirsin diyecek birine ihtiyacınız var mı?
Şöyle, değil mi birazcık?
Bir de tabii ki koçluk sonuç odaklıdır. Yani nasıl sorusuna cevap arattırır size.
Hı hı hı.
Hiç görmek istemediğiniz, bakmak istemediğiniz noktalara size baktırır. Hedef koydurur. Sizi farklı basamaklara tırmandırır. Etrafınızı başka görmeye başlarsınız ve değişmeye başlarsınız.
Hı. Farkındalıkları sizde uyandırıyor.
Evet.